Anlatır mısınız bu kot alma işlemini nasıl yapıyoruz?
Yok kardeşim, sen alıyorsun.
Anlatır mısınız? Ben anlatması.
Evet.
Bu işi sen ilgileniyorsun.
<laughs>
Şimdi kurduk kurduk lazeri.
Evet.
Evet.
Evet, kurduk lazeri.
Sonra
En yüksek yere bakıyoruz. En yüksek yere bakıyoruz.
evet.
Şu anda ne geliyor? doksan üç buçuk geliyor.
Şu an doksan üç buçuk. Evet. Başka bir yere bakalım mesela.
En yüksek yer burası.
En yüksek yer burası şu anda. doksan üç buçuk.
Aynen.
Evet. Şu an ne okuyoruz?
doksan sekiz buçuk.
Oradan oraya beş santim.
Evet.
beş santim ya.
doksan sekiz buçuk.
Yani onu da kırsak gerçekten
Evet. En yüksek yeri bulduk. Sonra ne yapıyoruz en yüksek yerden?
onun üstüne iki santim veriyoruz.
En yüksek yerden iki santim veriyoruz. O kotu her yere taşıyoruz.
Aynen öyle.
Her yere taşıyoruz. Başka var mı söylemek istediğiniz bu kot almayla alakalı?
Yok.
Evet, işaretlenmiş.
Yok yok, oraya girmiyor. Şöyle ne çek, oradan düz kes öyle tamam.
Evet.
Hemen gel gel. Hadi Bey. Başa başa.
Bak ne oldu ya?
Merhaba. Bak dumanlar nereden çıkıyor?
Hocam sen doksan dört, doksan dört mü?
Evet.
doksan dört.
Valla sen bu kadar gel.